Memura evlilik yardımı sendikaların gündeminde. Çalışan kadınların daha çok çocuk yapması ve doğurganlığın artırılması için hazırlanan teşvik paketinden memura evlilik yardımı çıkıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra görüşülmesi beklenen teşvik paketinde memura sekiz bin T L'ye yakın evlilik yardımı verilmesi gündeme getirildi. Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul bu konuda hükümette çalıştıklarının altını çizdi. Zira günümüz şartlarında Türkiye'de evlenme yaşı giderek ilerliyor. Başbakanın üç çocuk teşviki de evlilik müessesesini daha kolaylaştıracak çözümleri akla getiriyor.
Ediyorum, evet.
Evlilik yardımının ilk evlilik için verilmesi düşünülüyor. Söz konusu sekiz bin lira memur maaş katsayısının binle çarpılmasıyla ortaya çıkıyor. Pakette çocuklu ailelere kreş yardımı yapılması, doğuran kadına erken emeklilik verilmesi, doğum izninin yeniden düzenlenmesini içeren uygulamalar yer alıyor. Yürürlükteki altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre evli devlet memurlarına aile yardımı ödeneği veriliyor. Bu yardım herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşundan aylık almayan eş için bin beş yüz, çocuklardan her biri için de iki yüz elli göstergenin aylık katsayıyla çarpılması sonucu elde edilen rakam üzerinden ödeniyor.